Defne Samyeli'nin kusursuz fiziği ve güzelliği, genç kızları bile kıskandırıyor. Eski spiker, şimdilerde ise şarkıcı ve oyuncu kimliğiyle ön plana çıkan Defne Samyeli, cesur seçimleri ile sosyal medyayı sallıyor. Bir süre önce sahnelere geri dönen Defne Samyeli, sesinin yanı sıra dekolteli sahne kıyafetleri ile adından söz ettirmeyi başarıyor. Defne Samyeli, 50 yaşına girdi. Partide tüy detaylı beyaz mini bir elbise tercih eden Samyeli, yaş gününde verdiği pozları sosyal medya hesabından yayınladı.
Seninle kendi halime yeter artık içimdeki yabancıya söyle gitsin.